Tam 300 metrekare kapalı alanı var arkadaşlar. Bu evin fiyatı 12 milyon 500 bin TL. Bu bölgelerde bu büyüklükte kesinlikle ev yok. 300 metrekare çok büyük bir ev. Yeni sıfır kanalizasyon da var. Altyapı var, üst yapı var. Hatta deniz manzarası da var. Bu evi yerinde bakmak lazım. Uzaktan anlaşılmıyor. Biz ne kadar anlatsak da siz yerinde bakın. Ve evimize doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Zemin katta salon, ayrı mutfak var. Önünde havuzu var. Deniz manzarası var. Spor salonu var. Yukarıda terastan da güzel bir deniz manzarası var. Bu saatte kaldık. Biz Muğla Milas Kazıklı'daydık. Ayağımızın tozuyla geldik. Hemen size evimizi tanıtıyoruz. Bu önü yeşil alan arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nin Ününü Bulvarı'na yakın olan bir noktasında. Denize ne kadar uzak? Deniz manzaralı, denize 2 kilometre uzaklıktadır. Havuzu burada. Havuz silkimer sistem değil, taşımalı sistem. Havuzun aydınlatmalarını da keşke açsaydık. Havuz falan faal olunca daha cafcaflı olur. Salon ile mutfağın ortak kullanım alanı, havuz başında bir terasımız burada var arkadaşlar. Bir terasımız burada. Deniz manzaralı 300 metrekare. Az söyledik. Aslında 360'ı zorluyor da biz yine az söyledik. Aşağıda da çok farklı amaçlara kullanabileceğiniz bir bodrumu var. Onu da söyleyeceğiz. Burası da barbekü, yeni sıfır iskanı, her şey var. Benim aşağıda kastım bu. Dilerseniz burayı ayrı 1+1 ev bile yapabilirsiniz. Biz burayı en sonda gösterelim. Şimdi evimize doğru yol aldık arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'ne kanalizasyon var. Bakın Efeler Mahallesi, Mavişehir, bazı birçok yer, ben bazen diyorum ya, Didim Hisar Mahallesi'nin Efeler'den daha daha çok iyi yerleri var. Onu demeye getiriyorum. İşte bu ev onlardan biri. Ve merhaba ev. Didim Efeler'de deniz gören bir ev var mı? Yok. Didim Efeler basık, yani kötüleme anlamında değil ama iyi yerleri de var. Buranın yeri oradan iyidir. Ve evimize merhaba dedik. Burada vestiyerimiz var. Tavanlar, spotlar, ledler gayet güzel. Burayı gösterdik. Isıtma şekli nedir? Kalorifer peteklerinin boruları döşeli, klimaların altyapısı var. Evden merhaba dedik, koridoru gösterdik. Sonra bu geniş birinci banyomuz. Kapılar lake kapıdır arkadaşlar. Granitlerin renkleri de güzel. Şimdi bu daha işin hehesi, hohosuna da bakacağız. Ve işin hohosuna bakalım. Hoho, geldik muhterem arkadaşlar. Evet, işi bilen, işten anlayan, bu işi yapan kişiyle gıpta edeceğiniz, yani ne kadar güzel yapmış diyebileceğiniz bir evdir. Onu gerçekten açık yüreklilikle söyleyeyim. Bu salonumuz tek başına bir salon. Önünde havuzu var, yukarıda terası var. Dedik akşamı geç saatine kaldığımız için biz de bağışlayın. Bu salonumuz başlı başına bir salon. Klimaya da gerek yok. Tepe havadar bir yer. Bu panjuru da açtığımız zaman püfür püfür esinti olur. Yandaki camlar da hem üstten açılıyor hem yandan. Kapı çift kapı. Biri yarım, biri tam panelli. Ve geldik mutfakta burası. Mutfak yine iddialı. Yiğidi öldür hakkını yeme.
300 metrekare kocaman bir ev. Şimdi dışını göstermeye çalıştık. Efendime söyleyeyim, daha ne göstereceğiz? Salonu gösterdik, koridoru gösterdik. Mutfak da bu. Geniş bir mutfak. Efendime söyleyeyim, şişman buzdolabı, benim tabirimle geniş bir buzdolabı. Mikrodalga, galaksi simli granit, raflar, terekler yukarıya kadar çıkıyor. Bulaşık, ocak, üstüne de davlumbaz. Burayı da özetledik. Biz de böyle alel acele sunuyoruz ve yukarı çıkalım. Yukarıdaki odaları gösterdikten sonra aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağıya ineceğiz. Aşağıda bakalım neler göreceğiz. Onu da beraber, odanın büyüklüğüne bak Can. Can, sana zahmet bu odaları bütün hünerlerini kullanarak göster. Emeğimiz boşa gitmesin. İzleyiciye de keyif versin. Ve burada 3 oda var arkadaşlar. Aşağıda salon, ayrı mutfak var mıydı? Vardı. Burada da 3 oda olunca 5 göz. Daha yukarılara çıkacağız. Ve birinci odamız bu. Birinci odamız bu. Odanın büyüklüğüne bakın. Balkonu da geniş. Balkonda deniz manzarası da var. Ama vallahi karanlığa kaldık. Karanlığa kaldık. Oda metrekaresine bakın arkadaşlar. Birinci odamız bu. Birinci odadan bir balkona çıkış var. Panjurları hepsi var arkadaşlar. Panjurları hepsi var. Bu balkona çıkıyor. Gösterdiğimiz oda ile göstereceğimiz oda ikisi bu balkona ortaktır arkadaşlar. 7,5 metrekare var bu balkon. Büyük bir balkon. Evet, 1.50'ye 5 civarında. Öyle herhalde 7,5 var. Ve geldik ikinci oda, keza yine büyük. Evet, keza yinenin eş anlamlısıdır herhalde. Çünkü kezayı yinenin yerine koy. Keza yine ikisi de aynı anlamı taşıyor. Bu da etti bizim ikinci odamız. Bu yerdeki döşemeler nedir? Granit görünümlü yeni nesil bir döşemedir. Bu da etti ikinci odamız. Yine balkona çıkıyor. Yine orada bir penceresi var. Alttan üstten açılıyor. Bu da etti ikinci banyo. Girişte çelik kapının arkasında, vestiyerin karşısında bir banyo var idi. Bu da odanın içinde ikinci banyo. İkinci banyomuz bu. Sonra yüzümüz, kapılar lake kapı sağlam. Bu banyoyu da gösterelim. Bu da etti bizim üçüncü banyo. Yani banyo büyük bakın. Bu banyo dilerseniz sauna bile yaparsınız. 12 milyon 500, 12 milyon 500, 12 milyon 500. Denize 2 kilometre yakınlıkta 300 metrekare arsası var. Efendim yok kaçtı ya? 300 metrekare kullanım alanı var. Arsası 240 metre. Burası bulaşık, üstüne de başka bir şey. Ve yüzümüzü çevirdik. Üçüncü oda da bu. Üçüncü odayı da gösterdikten sonra terası göstereceğiz. Orada bir müştemilatı göstereceğiz. Sonra bodruma ineceğiz. Bu da üçüncü oda. Oda metrekareleri iddia ettiğim gibi. Evet. Ve yerden de biraz yüksek yapmışlar. Kimisi tam yere yapışıyor doğramalar. Bu biraz daha yukarıda. Merdivenler geniş, rahat merdivenlerdir. Bunu bir daha söyleyeyim. 12 milyon 500 ve yukarı çıktık. Şimdi aşağıda 3 oda vardı. Bu etti dördüncü oda. Dördüncü oda Dördüncü oda da bu. Terası da var. Terastan deniz manzarası da var. Biz her ne kadar göstermiş olsak dahi yerinde görecek olursanız buradan deniz görür falan. Yerden görecek olursanız oh ne güzel bir ev diyeceksiniz. Bu dördüncü oda. Odanın içinde bir daha banyo var. Evet. Burada da başka raflar yapmışlar. Kitap koyarsınız, bir şey koyarsınız. Burası da böyle. Dördüncü odanın içindeki banyoyu da göster. Yani dört odadan iki tanesi ebeveyn banyolu. Dört odadan iki tanesi ebeveyn banyolu. Efendime söyleyeyim. Oh, terasa bak. Teras, terasa. Teras ne kadar güzel. Arkadaşlar çatı da sandviç paneldir. Bakın sandviç panel kullanan ender müteahhit. Şıngıl yaparlar, kiremit yaparlar. Ama bu sandviç panel işte pahalıdır. Yani gerçekten pahalı. Klimalar yukarıda toplanıyor. Duvarda çirkin görüntü olmasın diye yukarıda toplanmış. Güneş enerjisinin ayakları var. Isıtma şekli için yani soğuk su duş alayım. Dilerseniz termosifon, dilerseniz güneş enerjisinin altyapısı var. Televizyonun merkezi ünitesi de var. Ve buralarda bir göster mahallenin led ışıklarını bir görsünler. Mor sömbüllü yarim var türkü söylüyor ya. İşte bu da mor sömbüllü ışıklar. Denizde, Can buradan deniz gözüküyor. Acaba gözüküyor mu? Can hele biraz denize bir selam sal, sabah olsun. Üste sandviç panel kullanılmış. Sandviç panel niye her müteahhit kullanmıyor da bu arkadaş kullanmış? Pahalıdır arkadaşlar. Biz de bunu kullandık, dolarla satıyorlar. O yüzden bunlar da külfet ama yine de sandviç panel kullanılmış. Ve şimdi sandviç dedik, güneş enerjisi dedik. İşte başka ne dedik? Bir sürü bir şey dedik. Merdivenler rahat dedik. Ev çok büyük. Arsası 240 metre, denize 2 kilometre, deniz manzaralı. Kanalizasyon var, altyapı var, üst yapı var. Buna rağmen en son ne olur? Yeri gör. Çünkü geçen gün bir abi bizi aradı. Abi sana selam. Sen kendi bilirsin. Sen ismini söyleme. Arsayı görmeden arsayı gösteriyoruz. Ada parseli yok, tapuyu gönderin. E kardeş sana ada parseli istedin, gönderdik. E ya sen her şeyi istedin. Tapuyu ne yapacaksın? Ondan sonra arıyoruz. E ben biraz bir bakayım. Ah, böyle de iyi değil. Ve arkadaşlar aha bu karanlık, karanlık, ışıksız. Burası da ikinci salon mu dersiniz? Spor salonu mu dersiniz? İşte futbol sahası mı dersiniz? Burası da böyle mi? Böyle. Ve burada da bir banyo daha var. O yüzden ben dedim ya, ya bir şey daha vardı burada. Aha, burada lütfen açın. Burada lambalar takılmamış. Hemen buradan çıkalım. Burada da bir şey var. Dilerseniz üstte ağa olursunuz. En değerli insan da burada kalır. Ve burası da böyle. Burası da böyle. Şimdi biz yukarıda terası gösterdik. 3 oda gösterdik. Aşağıda salon ile mutfağı gösterdik. Burada da bir bahçe var. Bir bahçe burada arkadaşlar. Ama bahçeyi de göstereceğim babam. Bu da bahçemiz. Bakın burada bir ailemiz yaşarsa Didim Merkez Hisar Mahallesi'nde işte burada da yaşayabilir. Ve şimdi hani biz Buradan çelik kapıya girdik ya, oradan çelik kapıya girdik. Buraya boş ver dedim ben içeri gösterirken işte burayı da göstermiş oldum. Ve şimdi çıktık buraya. Can tekrar geri git. Tekrar geri git, bu tarafa geleceğiz. Anlaşılmayan bir şey bırakmıyorum. İnşaat kaliteli. Beyefendi de bize dedi ki aslında benim evim anlaşılmıyor. Yerinde, alıcının yerinde bakması lazım. Ben de onunla hemfikir oldum. Ne doğru bir şey dedi. Sevgili arkadaşlar, aha burası araç otoparkı mı? Evet. Bu taraf kuzey cephe, bu taraf batı, diğer taraf güney. Bunu da söyledik. Binayı bir daha tara. Tarama yap, tarama yap. Evet, tarama yap, tarama yap. Şimdi bana doğru geldin mi bir daha şemasını özetleyelim. Şemasını özetleyelim. Heh. Bu zemin katta salon ayrı mutfak var. Bu zemin katta salon ayrı mutfak, bir banyo var, geniş bir koridor var. Bu katta salon ayrı mutfak. Bu katın bir üstü 3 oda, 2 tane banyo var. Banyonun bir tanesi odanın içinde. En üst katta da bir teras, bir de ebeveyn banyolu oda var. Önünde de havuz var. Bu havuz ile mutfak ve salon arası geniş bir terastır. Şimdi bazen havuz yapılır. Bir adım bile kalmıyor havuza, uyur gezer olsan düşersin. Buranın projesi güzel. Önü de yeşil alan. En önemlisi de birçok kişinin dediği gibi kanalizasyon var mı? Var. Altyapı, telekomünikasyon, üst yapı, yıldızları izle, ne izlersen burada bütün altyapılar var arkadaşlar. Ha burası da böyle. Sonra buradan nereye gidiyorduk? Gel çelik kapıyı gösterelim. Sonra tekrar geri gideceğiz. Buradan gelmiştik. Çelik kapının girişi de bakın çok kamufle edilmiş. Çelik kapı saklanmış. Panjurlarımız hepsi yerinde. Ondan sonra buraya aşağıda ayrı bir müştemilat var ya, en sonda gösterdik. Oraya da dilenirse buradan inilir. Dilenirse evin içinden inilir. Barbekü da var. Yani TSE standartları, Çevre Şehircilik Bakanlığı, belediyelere, Mimarlar Odası'na, Mühendisler Odası'na yönetmenlik ne emrettiyse o ölçülerde yapılmış. Yani bazen bizden birileri siz, ya bura Türkiye'dir, vallahi kalem şaşmaz. Her şey online'dır. Artık ben gideyim işte bir odacı Mehmet abiyi göreyim. İşte öyle bir şey yok. Artık ya kaç yıldır oynan ezelden de öyle. Bu tip bölgeler pilot bölgedir. O konuda müsterih olun. Ev bu, ilginizi çekerse numaram ekranda yazılı. Ondan sonra eğer nasipse el, yer, sel getirir götürür diyoruz ya işte. Nasipse siz kaçsanız da bu ev sizin olacak. Ama biz de sebep olduysak ne mutlu bize. Kaç dakika sürdü Can?
12,5. Daha ne diyecektik? Eve doğru bir daha gidelim. Eve doğru. Buraları gösterdik. Havuzun kobrasını unuttuk. Karanlıkta kaldık ya. Orada da bir kobrası var. Şehre ne kadar yakın? Şehrin Cumhuriyet caddeleri var ya, her şehrin bir Atatürk Meydanı, Cumhuriyet Caddesi olur ya. Oralara yürüyerek gidersiniz. Başka nereye? Burada bir tane özel hastane var. Oraya yürüyerek gidebilirsiniz. Ayaklarınıza biraz derman gelse, biraz egzersiz yapayım, biraz yürüyüş yapayım derseniz Mavişehir Pazarı'na da yürüyerek gidebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Mavişehir Pazarı'na yakındır. Ama böyle hemen denizin kıyısında öyle bir yer değil. Ama lokasyon olarak mükemmel bir yer. Bugün ben biriyle muhabbet ettim. Bir abiyle. Sağ olsun. Ne dedi? İşte Altınkum'da bir yer var mı? Vallahi dedim oralar şimdi İstanbul'un Beyoğlu var ya, Beyoğlu İstanbul'da. Hayat orada. Şeyde var. Ankara'nın Ulusu var. Yani hayat çok hareketli görsellerde işte atlı heykel var, bir şey var. Ama orada bir villa gördün mü bulamazsın. Çünkü Altınkum'da, denizin kıyısında villa mila olmaz. Yani bazen çıkma sokaklar olur, bir şey olur. Villa kelime anlamıyla özdeş bu tip konumlarda olur. Evde fiyatını esas alırsak, birçok şeyi esas alırsak bana göre makul, alıcı için çok çok daha hitap eder alıcıya. Durum bu. Ama alıcı der ki mesela bugün bir Adanalı bir abi geldi, gezdirdik, diyor ki kardeşim benim 4,5-5 lira param var. Başka param yok. Onu da ararsa o rakamlara da var. Ama hem 300 metrekare hem bu kadar gözden hem bu geniş odalar, böyle bir şey de bana göre bu standartlara göre uygundur. Suat abi sana da selamlar. Takim'e selamlar. Ondan sonra bir polis abi vardı Aydın'a. Serdar abi sana da selamlar. Yekta abi. Herkese selamlar. İyi akşamlar.